Kulp'un Hamzalı mahallesinde başlatılan yol çalışmaları tamamlandı. Yol yapım ekiplerince, Hamzalı mahallesinde başlatılan on kilometre stabilize yol yapım çalışmaları tamamlandı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile Kulp Belediyesi'ne bağlı yol yapım ekiplerince, Hamzalı Mahallesi ve bağlı sokaklarında başlatılan stabilize yol yapım çalışmaları kapsamında, on kilometre stabilize yol yapım çalışmaları tamamlanarak ulaşıma açıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile Kulp Belediyesi'ne bağlı yol yapım ekiplerince, Hamzalı Mahallesi'nde başlatılan stabilize yol yapım çalışmaları kapsamında, Hamzalı Merkez, Derindere, Akyaprak, Çöl Mezraları ve Hamzalı Salkımlı yolunda on kilometre stabilize yol çalışmasının tamamlandığını dile getiren Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, kırsal mahallelerimiz ve bağlı sokaklarında kış mevsiminde ulaşım noktasında herhangi bir sorun yaşamamaları adına stabilize yol yapım çalışmalarına başladık. Yol yapım ekiplerimizce Hamzalı Mahallesi'nde başlatılan stabilize yol yapım çalışmaları kapsamında on kilometre stabilize yol yapım çalışmaları tamamlanarak ulaşıma açıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve Kulp Belediyesi işbirliğiyle grup yollarında, birçok mahalle ve mahallelerimize bağlı sokaklarda yol yapım çalışmalarımız devam ediyor. Bütün imkanlarımızla yedi yirmi dört vatandaşlarımızın hizmetindeyiz, dedi.